Söyleyecek bir lafımız yok ama Yüce Tanrı böyle emretti. O benim nezdimde demokrasi şehididir. Tam görevinin başında ülkenin ve bölgemizin kurtuluşu için Atatürk'ün yolunda büyük bir mücadele verirken yine aynı heyecanla, aynı inançla o yolda yürürken bana göre şehit oldu.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve huve ala kulli şeyin kadir.
Bütün hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allahu Teala helalliğimizi, hüsnü şehadetliğimizi kabul eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dünyadaki bütün insanlara karşı öyleydi Çakır. Adam gibi adamdı. Kardeş desem yok, dost desem yok, yoldaş desem yok. İnanın dünden beri ne yaptım bilmiyorum, nasıl yaşadığımı bilmiyorum. Özür diliyorum hepinizden ama hakikaten söylüyorum. O kadar söyleyecek çok şey var ki belki de bugünü en fazla o yaşamak istiyordu içimizde. Atatürkçülüğünden, demokratlığından, devrimciliğinden, insanlığından bugüne kadar temas ettiği hiç kimsenin şüphe etmediğine inanıyorum. Biz çok iyi bir Cumhuriyet Halk Partili'yi, çok iyi bir vatanseveri kaybettik. Buna emin olun. Hüseyin Çakır'ın bugüne kadar kime temas ettiyse, kime dokunduysa inanarak söylüyorum. Emin olun onun bizde çok hakkı var. O bize hakkını helal etsin. Rabbim de bizim onda hakkımız varsa, birazcık hakkımız varsa benden tarafı gani gani helal olsun. Kurban oldum Allah yattığı yerde incitmesin. Hüseyin Çakır'ın öncelikle çocukları, eşi ve sonra partisi ben yaşadığım sürece bana emanet. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın. Sizleri çok seviyorum. Sizlerin de onu çok sevdiğinizi biliyorum. Hakkınızı helal edin.
Ve şu an son yolculuğuna uğurlamak üzere hazırda bulunduğumuz din kardeşimize ölümüyle beraber ahirete irtihal etmiş, maddi manevi, insani ve de İslami olan hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmuke ve teala cedduk ve celle Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Musallada bulunan merhum meyyitin ruhu için
Biraz daha dursun abi. Tekrar düşüyorum. Şöyle bir dakika bekleyelim. Yavaş ama derin derin nefes al. Yavaş ve derin.
Başkanım.